Kızım ya bak Sonic gelmiş ama üzgün biraz.
Ah, ben yemekle.
Kızım baksana ya, niye böyle üzgün dolanıp duruyor bu Sonic? Ne derdi var bir sorsana ya bence Sonic'e.
Bilmiyorum. Senin ne derdin var?
Sordum, öğrendim. Meğersem bu Sonic yüzüğünü kaybetmiş ama nereye düşürdüğünü hiç bilmiyor.
Mama.
Ben, bunu bulmamız lazım.
Ayak izlerini tarif ederim.
Tamam, bir şekilde bulmamız lazım. Tamam mı? Hadi kalk kalk kalk. Hadi anneciğim, buralarda mı ki?
Sabahın altında da yok.
Yok anneciğim, buralarda. Maşallah buralarda ne olmuş böyle? Çantanın içine bakalım mı?
Bakalım.
Hayır, yok bunda da. Ya nereye düşürdü ben bilmiyorum ki.
Aklıma bir şey geldi anne.
Bunun için evet.
Anne aklıma bir şey geldi. Ayak izleri tarif edersek buluruz.
Aa, öyle mi? Tamam. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Buralarda. Bak.
Burada da ayak izleri var.
Buralarda bir yerlerde, evet.
Burada da var.
Ay Leyla.
Anne.
Leyla dağıtmış burayı. Tamam, oraya baktım ama gel gel.
Anne burada.
Zümrüt. Sanırım çadırına doğru, çadırına doğru gitmiş, gel. Leyla gel. Bu tarafta gel.
Bak buraya ayak.
Evet gel gel gel. Yes! Zümrüt bak nasıl seviniyor, nasıl dans ediyor Sonic.
Ben de
Hadi dans edin. Yüzüğü bulduk, yüzüğü bulduk.